Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapalım dedim. Birkaç görevim var. Onları yapacağım. PAM ile şurada ne vardı? Evet, savaş topunu hemen açtım. Ve başladım. <clears throat> Bugün video geç gelecek arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Ya daha yeni Leon'la 3 maç attım. Hiç internet sorunu yoktu. Şimdi uygulamayı açtım. Videoya başladım. Bu sorun var nedense. Ya Mortis mi attı? Of. Neyse hemen devam edelim. Şuradan bir ultimi attım. Arkadaşlar bu videoyu like atın ve kanalıma abone olun. Hemen topu kaptım. Şöyle ileriye attım. Gale'ı mı attım? Kahret. Dur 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 dur. Hadi be. Yanlışlıkla Gale'ı attım. Ve görev hiç tamamlayamadım. Şimdi görev varsa ne alacağız? 50. O 50'yi hangi karaktere verebiliriz? Bakayım. Gale'se Gale. Evet, Gale'a vereceğim. 6. seviye karakterle 600 kupayı yapabildim arkadaşlar. Ve çok zor. Aksesuarı yok falan. Aslında aksesuar çok iyi. Adamları çok iyi fake falan atılıyor. Dur dur. Carl fena oynamıyor. Ben savunmaya geçtim. Kaleci benim. İlerleyin. Em sen forvetsin. Çıktım kaleden, ilerliyorum. Hadi bir şekil gol at. Atabilir misin? Noob ya. Dur ben şöyle biraz can doldurayım. Gel. Dur dur. Engelleyin beyler, hanımlar. Artık cinsiyetiniz neyse. O kaldım. Kestim şuradan El Primo'yu. Carl geldi. Sprout. Dur. Yalnız çok iyi. Tamam. İlerliyoruz. Ben şuradan biraz can doldurayım. Görevim var sonuçta. El Primo sakın zıplama. Ne oluyor ya?
Sprout. Keşke bana da Sprout çıksa. Ama çıkmıyor. Tamam hemen El Primo durduk yere niye zıplıyorsun ya? Bak cidden noobsun sen. Bilmiyorum, taktik de geliştiriyor olabilir. Oo, yemedik. Yalnız bizim takım hiç atağa çıkamadı. Çıktı da o Sprout hiçbir şey. Kardeşim önüne bak. Ya olacağı bu işte. Tara ultisini boşalttı. Gel. Dur dur internet. Attım mı attım mı? Attım. Mükemmel. Son 25 saniye kala. Ya noobsunuz oğlum siz ya. Bir gidin. Dur. Dur dur El Primo. Ağla. Mükemmel. Ve yıldız oyuncu ben... Ne? Nasıl ya? Ama golü ben attım. O Pam'in görevini tamamladık. 20 jetonumuzu aldık. Toplamda 120 ediyor. Arkadaşlar bayağı karakterlerle kupa kastım hiç. Gale'ın kupasını düşürdüm. Leon'un da öyle ama yine de kupam eskisinden daha fazla herhalde. Neyse hemen devam edelim arkadaşlar. 3 maçım kaldı herhalde. Yok, üçünü dur, birini tamamladım. 2 maç kaldı. Gel lan buraya. Search phrase'imiz. Keşke bana da search çıksa. Bana niye hiçbir şey çıkmıyor? Cini teşekkürler öne açtığın için ama ölmem gerekmiyordu. Dur dur, search attım deme attı. Nereden biliyorum? Search iyidir. Bak birinci level olsaydı her türlü alırdık belki. Cini dur çekme. Dur. Ulti attık. Tamam. Sapla hadi oraya. Çak. Gol mü? Oo helal. Kim attı? Kar atmış. Şu Cini çok zorluyor ya beni.
Ne? O çok iyi. Pam mi devam etsem acaba? Ben de şu adam gibi Carl mı alsam? Düşüneyim, düşüneyim. Piper almayacağım. Piper almayacağım dedim. Evet. Ne oldu ya? Hadi sene kardeşim. Seni mi bekleyeceğiz burada? Alo. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son bir maçım kaldı. Oyun herhalde birazdan bakım molasına girecek. Şimdi ne yapalım? Ben niye hep aşağı iniyorum ya? Nita da alabiliriz. Carl da alabiliriz. Carl hiç oynamadım. Nita da oynamadım. Ama Nita'yı daha çok seviyorum. Frank mi alsam? Yok, Nita alacağım. Karşıda Gale oluyor. O çok sinirimi bozuyor ya. Frank tam ultisini atarken. Zaten ultiyi doldurmak ayrı bir dert. Adamlara vurabilmek ayrı bir dert. Frank'i o yüzden hiç sevmiyorum ben. Bazılarını seviyordur, prosudur. Onları bilemem ama ben hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Tipsiz. Frank. Onun yerine Surge çıksaydı daha iyiydi. Bana kalırdı. Kalırsa. Poco'cum ne yapıyorsunuz? Yani önde de değilsiniz. Biraz atak yapın, gelin. Ben sizi öldüreyim yani. Ne gerek var? Hadi gel buraya. Poco, Loco, Hoco. Ultisi doldu. Nani gel. Bana vur. Lan! Bana vur! Oğlum. Deli ettiniz lan! Dur, çok sert basmayayım da videoda parmağı böyle bastığımın sesi geliyor. Halbuki o kadar şey basmıyorum yani. Mortis sen bir cross'un. Mortisciğim al koçum. Dur oğlum ya, bir dur dur. Videonun başlığı ne olsa acaba? Dur onu bir düşüneyim. Videonun başlığı ne olabilir? Düşüneyim.
Aynen kanka, sen böyle devam. Ya kahretsin. Oğlum ne yapıyorsun sen? En çok şekil oynuyorsun. Gol attın. Mükemmel Barley, oynayamıyorsun. Dur, top bende. Önümde Poco var. Atıyor muyuz? Ya! Ben de denedim ama olmadı. Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen devam edelim. Neydi? Başarmak. Dur lan, o öyle değildi. Başlamak, bitirmen neydi lan o? Arkadaşlar yoruma yazın hemen. Bekliyorum. Ben unuttum. Cidden unuttum. Dur, attılar, Allah kahretsin. Ne alaka? Ben hiç oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden ben olmayan Loom'u alabilir miyim? Alamıyorum. Çünkü olmadığı için. Haha. Ne kadar komik. Neyse, videoyu daha fazla uzatmadan görüşürüz arkadaşlar. Bugün de böyle geçsin. Neyse. Bay bay.